Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle efsane bir rakip. Beşli defans, efsane defansları var. Yedekleri efsane. Ama bizim benim yeni bulduğum yenilmezlik serisi, beş maçtır yenilmiyoruz arkadaşlar bu dizilişle beraber. Mükemmel e, Leverkusen'in dizilişi. Ondan dolayı Xabi Alonso'yu da aldım. Mükemmel gidiyoruz şu zamanlarda. Yani Rummenigge son üç maçta bir maçta hat-trick, bir maçta bir gol dört. Bir de bir önceki maçta iki gol daha attı. Toplamda üç maçta altı gol attı. Yani maç başına iki gol düşüyor. Gerçekten Rummenigge büyük oynuyor. Griezmann da son maçta gol attı. Yine ilk bir gol attı. De Bruyne falan mükemmel oynuyor. Bakalım <clears throat> bu zorlu rakip beşli defansla bizim yenilmezlik serimizi bitirebilecek mi? Evet. Maça biz başlıyoruz. Normalde pas vererek başlıyordum ama bu sefer direkt santradan başlayayım dedim Zico'ya. Ama çok pas, çok öne gitti top. Şöyle Zico, aman. Şimdi ilk ataktan gol yemeyelim. De Bruyne aldı. Şöyle geriye. Kimmich. Oraya değil ama bak. Diğer defans forsa Pep Guardiola'ydı. Bak bu sefer de yine Pep Guardiola'ydı. Yine atamadılar. Ve aman. <clears throat> Griezmann. Hadi Griezmann. Sen de Griezmann. Yapma. Çok kasıyor arkadaşlar. Normalde bu böyle iş değildi ya. Ya böyle değildi oyun. Yani son üç dört maçtır ben şu anda aralıksız üç dört maçtır oynuyorum oyunu. Hiç bir minnacık bile kasma olmadı. Ama yani şansa videodayken e, sürekli oyun kasıyor ya. Derken Kevin De Bruyne bomboş. De Bruyne. De Bruyne Zico'ya, haydi bir bomba gelmedi. Zico'dan bomba gelmedi. Calafiori. Zico. Kimmich. Haydi De Bruyne. Önünü al De Bruyne. Rummenigge. Orta vur Messi kafayı, yapma be. Pep Guardiola. Oo, böyle bir kasma mı var ya? Arkadaşlar bizim benim internetim mükemmel. Her şey full yani. Yüksek ihtimal rakiple ilgili bir sorun var ama yani internet çok kötü. Aman dikkat, De Bruyne yapma. Şimdi Zico koşalım. Calafiori. Rummenigge'ye doğru pas geçmedi. <clears throat> Şimdi pas geçmedi. Paslarımız bir türlü geçmiyor yani ileriye. Bir iki pozisyon yakaladık işte orada da pas hataları yüzünden değerlendiremedik. Derken Griezmann, Messi önde Rummenigge'ye yapma. Messi alır mısın? Olmadı be. Ruben Dias. Şöyle Rummenigge'ye doğru kaldırdık. Kafa çok yavaş gitti. Ve top Van Buyten'de. Hadi Calafiori, harikasın Calafiori. Mükemmelsin. Rummenigge. Bellingham. Belletti. Dikkat edelim. Kylian Mbappe. Aman bomboş pozisyon. Thibaut Courtois aldı topu. Dakika kırk oldu arkadaşlar. Bakalım. Bir gol atalım lütfen ya. İlk yarı bitmeden gol atarsak mükemmel olacak ama e, bu gidişle gol atamayacağız gibi ve hatta gol bile yiyebiliriz. Calafiori Mbappe'yi çok güzel yani e, toplar ona doğru geldiğinde kesiyor ama belli bir yerde yetemeyecek gibime geliyor ve Calafiori yine kesti topu. De Bruyne ver pasını. Hocam bitirme, bitirme, yapma be. Çok bekledik. İkinci yarıda görüşmek üzere. Bu arada rakibin ismini yeni gördüm. İkinci yarıda bir şeyler yeneceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlıyor. Rakibimiz biraz bekletti bizi. Ama olsun. İkinci yarıya rakibimiz başladı. Şimdi Beko. Kimmich ver pasını Griezmann'a. Hadi koş Griezmann, yapma. Kimmich. Aman aman. Aman diyelim aman. Yapmayın. Ya lütfen beyler. Courtois oyun kurmadan normalde çok kötü. Bu sefer fena olmayan bir pas attı. Suarez bomboş. Şimdi Cruyff. Bomboş Courtois. Çok kastığı için bir anda şut öyle hızlı gitti ki yüksek ihtimal kastığı için gitti. Yani normalde Cruyff o kadar sert vurabildiğini düşünmüyorum. Ben çünkü arkadaşlar bu Cruyff'un kartıyla üç yüze yakın maç yaptım yani farklı hesaplarda. İki tane farklı hesabım var. Bu Cruyff'un kartının oldu. Bu arada topu direkten döndü rakibimizin. Bir anlık korktum. Cruyff'un bu kartı olan iki hesabım var. Yani üç yüzü bırakın hatta dört yüze yakın maç olabilir toplamda. E, o hesaplarda tabii birinde şu anda oynamıyorum. Hatta diğerinde de oynamıyorum. İki hesapta da oynamıyorum şu anda. E, hatta normalde o Cruyff'lu hesaplardan biri normalde işte çekilişlerde verilecekti ama e, düzgün bir şekilde kimse katılmadığı için yani beş kişi, toplamda beş kişi olsa bile yapacaktım ama bir tek e, amcam ve biri daha katıldı. O kişi de e, tek başına, amcam da zaten işte çekilişi kazansaydı öylesine yani amcamın çünkü <laughs> o hesaba kıyaslı diğer hesapları farkla daha iyi. Amcamın en kötü hesabı o bu hesaptan on kat daha iyi yani öyle diyeyim.
Yani ondan dolayı bana geri verecekti. Ondan dolayı tek kişi oluyor. E, tek kişilikte çekiliş olmaz. Direkt o kişiye vermem lazım. E, o da çekiliş olmaz. Hediye etmiş oluruz. Yani çekiliş artı hediye istediğim için. E, yani yapamadık onu. Bu arada dikkat edelim. Aman. Orada hücum düzeyini biri alacaktım ve <clears throat> topu uzaklaştık. Şimdi alabilirim. Pep Guardiola. Messi. Önde boşluk Rummenigge. Offside beklentileri vardı. Yoktu bence de. Haydi Rummenigge. Bir dudak uçuklatan şut. Kaleci. Calafiori. Bir anda çok ümitlenmişim. Zıbap diye em, gömer sandım. Çok kötü vurdu. Tabi ters ayağına denk geldi. O da var da. Ya oradan gol atabileceğini çok da düşünmek gerek. Değişiklik yapalım. Tekrar birlikte olalım. Evet arkadaşlar, değişikliklerimizi yaptık. <coughs> Evet, Costacurta şu anda sol kanatta arkadaşlar. Yani niye hoşuma gitti Costacurta'nın sol kanat performansı. Ondan dolayı bazen alıyorum sol kanata. Şimdi Ruben Dias dikkat ama. Matthäus. Gerrard'a dikkat. Tam da vuruyordu rakibimiz orada. Şut barı çıktı. Korktum derken çok gitti top. Çok fazla gitti. Zaten gitmeseydi de ben bir an pasa basmıştım. Öyle yani bir öyle gidince ben de pasa bastım. <clears throat> Darwin Nunez'e doğru atmak istemiştim ama top direkt Nunez'e gitti. Saliba yetiş. Calafiori yoruldu diye Saliba'yı aldık. Uh, rakibimizin ikinci defa topu direkten döndü. Yani thank you oyun. Thank you very much. Konami derken Messi. Çek topu Messi. Yolla bombeni. Oy, hocam Allah'ım. Orada biri olsaydı keşke ya. Aman dikkat. Tchouaméni dur orada. Aman çok tehlikeli şu anda. Ruben Dias uzaklaştırdı. Top ama hala rakibimizde. Şuraya Mbappe dönecek. Costacurta Totti'ye doğru geçmedi. Griezmann. Ver pasını Totti'ye. Totti. Görürsen Nunez gol. Nunez! Bir anlık sessizlik oluştu orada ama ben dedim. Nunez'i görürsen gol dedim. Ve yanlışlıkla parmağım değdi gol sevincine yaparken. Darwin Nunez. Normal, hemen oyun şey defans hücum defans düzeyini geri düz, e, dengeli alalım. Ama şimdi son dakika golü istemeyiz. Bitir ve bitti. Ve bitti ve bitti. Darwin Nunez oyuna sonradan girenler maçı kurtardı. Değişiklikler bize yaradı. Totti ve Nunez ikilisi orada mükemmel pas geçti Totti'ye. Yani inanılmazdı gerçekten. Totti'ye veren, pası veren kimdi? Keşke baksaydık ona ama. Yani ben bu dizilişe bayıldım yani. Diğer maçlarda tabii daha çok gol geçiyordu. Şansımıza e, bu maç böyle geçti. Hatta arkadaşlar hemen diğer maçları da size göstereyim. Maç geçmişi.
Burada bir önceki maçımız bir sıfır bitti. Önceki maç üç sıfır. Buradaki maç üç sıfır. Bu iki iki tabi. Yani buradakiler ben üç maç yapmışım. Bu maçla beraber üçüncü maçım. üç maçta üç galibiyet. Burada e, şuradaki bu maçta, yani şu üçüncü maçta, alttan üçüncü maçta Rummenigge hat-trick. E, bu ortadaki maçta Griezmann bir gol, Rummenigge iki gol. Burada ise Darwin Nunez'den bir gol. Burada da arkadaşlar şu Ziyad Zindan isimli rakibimiz karşısında aslında gol olmayan bir pozisyon gol verildi. Yani kalecimizi açmıştım ben. Rakip aşırtma vurdu. Top tam yerdeyken Ruben Dias çizgide tuttu. Ama hakem gol dedi. Ondan dolayı son dakikada Rummenigge ile bir de kaleciyle karşı karşıya kaçırdım. Yani orada aslında benim de hatam vardı ama gol olmayan bir pozisyona gol verildi. Yani e, videoda e, normalde sekiz dakikaydı. <laughs> Biraz uzattık. Böyle geçen gün arkadaşlar Ndiaye çıkardım. Bu e, Maldini'li Thuram'lı paket geldiğinde o paketten çıkmıştı sanırım. Bunu da göstermek istedim. Onun dışında e, arkadaşlar başka bir e, isteğiniz var mı? Dört, şey, ikinci klasman yolunda bir adım daha attık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.